Merhaba arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı falan yaptık. Son yerleştirmelerimizi yaptık ve yola hazırız. Bakın arabayı göstermek istiyorum size. Dolabımız yine -6'da çalışıyor, maşallah var. Her yer tıka basa dolu. Şöyle göstereyim. Her yer doldu. Hadi merhaba diyeyim bakalım takipçilerimize. Arkayı da hiç görmeyin isterseniz. Böyle.
Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri. Yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkar.
Kapıya gitmeden önce bir mola verdik. Çocuklar dondurma yiyorlar. Ben de bir kahve molası yapıyorum. Yarasın.
Güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Merhaba arkadaşlar, şimdi kapıdayız. Yurt dışı harçlarını yatırdım. Kişi başı 710 TL. Ayka, ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun anneyle? Allah'tan yoğunluk yok. Burada kimlik ve pasaport kontrolü yapılıyor galiba. Arkadaşlar pasaport ve ruhsat kontrolünü geçtik. Sıkıntısı yok. Yalnız ruhsatlar çantanın kenarına sıkışmış. Nasıl olduysa bilmiyorum. Zor buldum vallahi. <laughs> Değil mi Ayka?
Küçük efendim.
Allah'tan kapılarda yoğunluk yok demişlerdi ya. Şu kalabalığa bakın.
Neyse inşallah bugün geçeriz.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri.
Arkadaşlar, burası tırcıların gittiği yer. Burası da bayrağımız dalgalanıyor. Ama çok yoğun. Girişler de yoğun. Gördüğünüz gibi.
Güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Bu kadar yoğunluk olur mu diyorduk ama oluyormuş. İnşallah bugün geçeriz buraları.
Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Bulgar gümrük memuruna pasaportları verdik. Ama bariyeri kapattı. Bilmiyorum. Şüphelendi sanırım. Arayacaklar herhalde. Bakalım. İnşallah her şeyi indirttirmezler.
Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ortalama 3 saatimiz geçmiş gümrükte. Ama çok şükür sorunsuz atlattık. Gümrük memuru kapıları açtırdı. Her şeye baktı ama hiçbir şeyi indirttirmedi sağ olsun. Bir sonraki memur da gümrükle ilgili bir şey var mı dedi. Ben de yok dedim. Ha, sigara var dedim, pardon. Ne kadar dedi? 2 karton dedim. Normalde bir kişi en fazla 2 paket alabilir ama dedi. Sen bir paket sigara ver dedi. Sağ olsun. Bir paket sigarayla atlattık bu işi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi tatiller diliyoruz. Bay bay yapalım. Bu arada Mobimeter eSIM'ini kullanıyoruz. Dün gece kurmuştum Mobimeter'ı. Hemen aktifleştirdim. Geldi. İsterseniz benim kodumu kullanarak da satın alabilirsiniz. Bir aylık Avrupa ve Amerika'da geçerli. 15 GB 15 euro. Kodu bırakıyorum.
Anın tadını çıkaralım. Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize.
Arkadaşlar, vigneti hemen çıkışta alıyormuşuz. Ben orayı heyecandan unuttum sanırım. Şimdi ilk benzinliğe geldim. OMV diye. Vignetimi aldım. Şöyle 15 leva tuttu. Kredi kartıyla ödemeyi yaptım.
Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın. Düşelim yollara şimdi, karanlık değil ortada.
Sırbistan'a bir yarım saatlik falan yolumuz kaldı. Güzel bir mola yeri bulduk.
Çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter.
Denizin artı kavurma yapmıştı eşim. Onu ısıttık, yiyoruz. Konum paylaşıyorum.
Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım. Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride.
Arkadaşlar, Sırbistan'dayız. Burada yine yoğun. Şöyle gördüğünüz gibi arkayı da göstereyim size.
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Merhaba arkadaşlar. Sırbistan'dayız. Pasaport ve ruhsat kontrollerimizi yaptırdık. Burada vignete gerek yokmuş. Girişte fiş kestiriyoruz. Otoban çıkışında tekrar ödüyoruz. Herkese iyi tatiller.
Peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Merhaba arkadaşlar. Sırbistan sınırında ortalama 45 dakikada falan geçtik. Sağ olsunlar hiç bagajı falan bile açtırmadılar çocukları görünce. Şu an sorunumuz yok. Niş'e kadar gideceğiz. Bir saatlik yolumuz kalmış. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle.
Tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım, hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu, hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda, biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız.
Günaydın sevgili Çekip Gidelim takipçileri. Gözümüzü Niş'te açtık.
Tatil başlasın.
Burada konakladık bu gece.
Şimdi
Konumu paylaşıyorum.
gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu, hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım, hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Arkadaşlar yoğunluğa bakın. Gurbetçiler bence gidiyorlar Türkiye'ye tatile. Bak şurada Bayburtlu'nun yeri varmış 7 kilometre sonra.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu, hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın.
Merhaba arkadaşlar. Belgrad'a bir 10-15 kilometremiz kaldı. Ekmeğimiz yoktu. Bir ekmek aldım. 310 dinar. Afiyet olsun herkese.
Bize yeter bütün dert.
Evet, köftelerimiz de pişiyor. Değil mi Aykan? Acıktın mı? Nam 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 yiyeceğiz şimdi.
Abla. Burada ücretsiz olan şeyleri mi yapacağız?
Çocuklar birlikte neşe doludur kalplerinde.
Hı?
Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel.
Mesela
Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz
otobüs ücretsiz. Otobüse bineceğiz.
200 metre sonra sağa dönün.
tadını çıkaralım. Hayat zaten böyle güzel.
Havuz da var işte.
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter.
Ücretsiz. Ben de.
Bütün dertler geride kalır.
Herkes delirmiş ya. Çok komik.
Sağa dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Delirmiş. Tamam.
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Merhaba sevgili Çekip Gidelim takipçileri. Şimdi Belgrad'dayız. Bir AVM'ye geldik. Bunun kapalı otoparkına çektik arabayı. Burada biliyorsunuz ulaşım ücretsizmiş. Bakalım akşama kadar buralarda takılacağız.
Lerinde herkes
Ayka, nereye geldin sen? Belgrad'da mısın? Aa, bak oradan ne gidiyor? Bak bak bak. Aa, ne gidiyor? Gördün mü? Gitti.
güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın. Düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde.
Buraya gidelim, dur.
Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi.
Bekle.
Anın tadını çıkaralım. Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı.
Hello.
Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Ben de bakayım.
Ama buradan düşebilirsin babacığım.
Düşme.
Çocuklar peşimizde, neşe
Ben yukarıya çıkacağım.
Ben de buraya.
dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel.
Dikkatlice gel.
Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Oturabilir ya.
Yavaş yavaş gel.
Geliyorum. Burası neresi?
Hello. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Belgrad Kalesi'ndeyim.
Çocukla yollarda biraz zor olacak aslında.
Kalenin manzarası bu şekilde.
Olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Boş ver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi. Anın tadını çıkaralım. Hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de askeri müzeye geldim. Şöyle göstereyim size.
Peşimizde
Aşağılara inemeyeceğim vallahi, yoruldum biraz.
herkes mutlu, biz hayat zaten böyle güzel.
Böyle görün. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Üç çocukla yollarda biraz zor olacak aslında. Ama olsun her anımız çok kıymetli, daha çok ama çok da değerli hayat. Hadi tatil başlasın, düşelim yollara şimdi, vatanımız belli olmadan. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter.
Tamam, yavaşça gel.
Bütün dertler geride kalır.
Bak bu taşlar kaygan, dikkat et. Bu taşlar kaygan, dikkat et.
Çocuklar
Dikkat et. Yavaşça gel.
neşe dolu kalplerinle, herkes mutlu, biz mutlu, hayat zaten öyle güzel. Boşver yapacak işleri, yolda buluruz eğlenceyi, anılarını çıkaralım, hayat zaten bizle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır. Gel çekip gidelim bu yazı, güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Çocuklar peşimizde, neşe dolu kalplerinde. Herkes mutlu, biz mutlu. Hayat zaten böyle güzel. Gel çekip gidelim bu yazı. Güzel geçirelim deniz, kum, güneş bize yeter. Bütün dertler geride kalır.
Merhaba sevgili Çekip Gidelim takipçileri. Yaklaşık 800 kilometreyi geride bıraktık. Dün gece saatlerine saat 11 gibiydi. Niş'e geldik. Niş'te konakladık. Sonra öğleye doğru Belgrad'a geçtik. Belgrad Kalesi'ni gezdik. Etrafını dolaştık. Bayraklı Cami ve Cumhuriyet Meydanı vardı. Orayı görmek istiyorduk ama park sorunu vardı. O yüzden oraları göremedik. Bir de şehirde tadilat vardı galiba. Onları göremedik ama siz rotanıza ekleyebilirsiniz. Şimdi Budapeşte'ye doğru yola çıktık. Novi Sad'a yakınız. Mola verdik. Kahvemi yudumluyorum. Sizlere detaylı bilgi vermek için burada video yapmak istedim. Bu şekilde gidiyor bakalım. Yarın Budapeşte'de gözlerimizi açacağız inşallah. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi tatiller.